Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Borç kapatma kredisi talep dilekçesi hazır arkadaşlar. Bayağıdır takipçilerim istiyordu ve o dilekçeyi şu anda hazırladım. Bugünden itibaren WhatsApp'tan yazarak borç kapatma kredisi talep dilekçesi arkadaşlar alabilirsiniz. 7/24 WhatsApp'tan yazabilirsiniz. Şimdi bu videoyu sonuna kadar dinlemenizi istiyorum. Çünkü soru cevap yapmadığımız için detaylı bir şekilde anlatacağım arkadaşlar. Borç kapatma kredisi nedir arkadaşlar? Kimleri kapsıyor? 1. Diğer bankalarda 3-4 tane krediniz var ya da 2 tane krediniz var veya 1 tane krediniz var veya 10 tane krediniz var. Farklı farklı bankalarda. Bu dilekçeyi hangi bankaya başvurmak istiyorsanız, bu 5 tane de olabilir, 6 tane de olabilir. O bankaya diyorsun ki buradaki bütün kredilerimi senin bankanda toplansın ve onu da 12, 24 veya 36 ay vadelerle tekrar ödemesi yapılsın. Peki kimler başvurabilir buna? Arkadaşlar mevcutta krediniz varsa ve bu ödemelerde gecikiyorsanız, gecikmeleriniz varsa, hani zorlanıyorsanız bununla ilgili bankaya başvuru yapıyorsunuz. Hangi bankaya başvuracağınızı siz bileceksiniz arkadaşlar. Birçok banka borç kapatma kredisi veriyor arkadaşlar. Hangi bankayı istiyorsanız, yani benim nacizane tavsiyem 5-6 bankayı deneyin arkadaşlar. Aynı anda gönderin. Hangisi size mantıklıysa ona göre başvurunuzu ona göre onaylayın arkadaşlar. Çünkü dilekçeyi gönderdikten sonra sizi arayıp bir onay alacaklar. Hangi banka olduğunu siz karar verin, siz değerlendirin arkadaşlar. Peki icra borcu olanlar, artık avukatlık olmuşsun, bu seni kapsamıyor. Varlık yönetim şirketine borcu olanlar sizi kapsamıyor. Mevcutta kredisi varken ödemede zorlananlar 12 ay, 24 ay ve 36 ay vadelerle başvuru yapıyorsunuz arkadaşlar. Peki dilekçe ne işe yarayacak? Bu dilekçeyi aynı banka sicil affı dilekçesi gibi bankaların genel müdürlüklerine gönderiyorsunuz arkadaşlar. Dilekçeyi WhatsApp üzerinden aldıktan sonra o dilekçenin içerisinde belli boşluk kısımlar var arkadaşlar. Nedir bu boş kısımlar? Aylık ortalama gelirin, kullanılmış olan krediler hangi bankalarda mevcut? Oraya elle yazıyorsunuz. Tüm kredi borçlarını tek çatı altında toplanırsa kaç ay vadeyle istiyorsunuz? 12 ay, 24 ay ve 36 ay. Bunlardan hangisini işaretlersen arkadaşım. Yani ben 36 ay istiyorum deyip onu işaretleyebilirsin kardeşim. Sonra en altta isim ve soy isim yazıyor. Oraya isim ve soy isim yazarak dilekçenizi hazırlayıp gönderiyorsunuz arkadaşlar. WhatsApp numaramız nedir? 0543 641 61 77. Tekrar ediyorum. WhatsApp üzerinden soru cevap yapmıyoruz. Borç kapatma talep dilekçesi, borç kapatma kredisi talep dilekçesini bankalara göndereceksiniz. Onlar nihai kararı verecek. Peki şöyle bir durum var. Findeks puanım düşük. Bana verirler mi? Tekrar yani mevcut kredilerimi tek çatı altında yaparlar mı diye soranlar olabilir. Arkadaşlar istisna gösterebilirler. Yani bununla ilgili daha yumuşak davranabilirler. Bununla ilgili hatta dilekçenin içerisinde esnek davranıldığı durumlar olabilir. Bazı bankalar diyor ki esnek davranabiliriz diyor. O yüzden bir denemenizde fayda olabilir arkadaşlar. Bunu bankanın mobil üzerinden ya da örnek veriyorum internet başvurusundan normal kredi başvurusu olarak başvurmayın arkadaşlar. Borç kapatma kredisi talep edeceksiniz. Borç kapatma. Mevcuttaki kaç tane bankam var? A, B, C, D bankasında 3 tane kredim var. Bunları bu bankada topluyorsun. O banka onay verirse oradaki kredileri kapatıyor. Sana yeni bir kredi tahsisi yapıyor ve onu da 12 ay, 24 ay, 36 ay vadeyle tek kredi olarak ödüyorsun kardeşim. Eğer talep kabul edilirse. Birçok vatandaşın da kabul edilmiş zaten. Ama şu anda da birçok bankalarda bunların reklamlarını yapıyorlar. Kendi reklamlarını. Gönderip denemenizde fayda olabilir. Dilekçemiz hazır arkadaşlar. WhatsApp numaramız bu videonun altında var. 724 yazarak dilekçenizi alabilirsiniz. Müsaitlik durumda hemen dilekçenizi hazırlayıp gönderiyoruz arkadaşlar. Yeni dilekçemiz hayırlı olsun. Denemenizde fayda olabilir. Görüşmek üzere.